Merhaba sevgili arkadaşlar. onuncu sınıf dördüncü tema dokuzuncu testimiz yazım kurallarıyla soru çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuza başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık vardır? Bakalım. A şıkkı Doğu Anadolu bölgesinde yer alan Van Gölü turistik açıdan önemli bir yere sahiptir. Evet, burada Doğu Anadolu bölgesi ve Van Gölü doğru yazılmış. B şıkkı yeni görev yeri Konaçlı Mahallesi'nde yer alan bir devlet okuluydu. Konaçlı Mahallesi de yine doğru yazılmış. Sanayinin günden güne geliştiği Çerkezköy ilçesi büyümeye devam ediyor. Şimdi Çerkezköy doğru yazılmış, büyük harfle başlamış. Ancak il, ilçe, köy gibi sözcükler küçük harfle yazılmalıdır. Çünkü özel isme dahil değildir. D şıkkı Doktor Kerem Bey hastanın tüm testlerini dikkatle incelemişti. Yine Kerem'in K'si ve Bey'in B'si burada büyük yazıldı. Doğru. Bu yaz tatilinde Avrupa kıtasında bulunan birçok ülkeye gideceğiz. Kıta kelimesinin K'si küçük olacaktır. Asya kıtası, Avrupa kıtası. Avrupa'nın A'sı büyük. Doğru. Kıtanın K'si küçük. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki bağlacı veya ki ekini yazımı ile ilgili bir yanlışlık vardır? A şıkkı. Güzel bir bakıma ihtiyaç duyan okul bahçesindeki basket potaları onarıldı. Şimdi burada ki'nin yazımında ki'den sonra ki olan sözcüğe ler getirdiğimizde anlamlıysa bitişik yazılır. Sözcük anlamlıysa cümlenin tamamına bakmıyoruz. Sözcük anlamsızsa ayrı yazılır. Bahçesindekiler diyebiliriz burada. O yüzden bitişik yazılması lazım. Yanlış yazılmış ayrı yazılarak. Diğer şıklara bakalım. Sınavdan yüksek bir not alamadı. Oysa ki gece gündüz çalışmıştı. Burada değerli arkadaşlar ki bağlaçtır, ayrı yazılması lazım. Ancak kalıplaştığı için bitişik yazıyoruz. Oysa ki bu projeye o kadar fazla kafa yordu ki sonunda e, rahatsızlanıp hastanelik oldu. Bakın yordu ki, yordu kiler diyemeyeceğim için ayrı yazıldı. Çocuğun ok atışları isabetli oluyor. Adamın ki hedefin yakınından geçmiyor. Adamınkiler diyebildik. Bitişik yazıldı. Buradan da anlaşılıyor ki gayretlerimiz ölçüsünde başarıya ulaşırız. Anlaşıyor, anlaşılıyor kiler diyemeyeceğimiz için ayrı yazılacak. Doğru yazılmış cevabımız A şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzdayız. Aşağıdaki dizelerin hangisinde mı, mi, mu, mü'nün yazımı ile ilgili bir yanlışlık vardır? Soru edatı olan mı, mi ayrı yazılır. Bunu biliyoruz. A. Sordun mu geceleri bizi, seni beni, gençliğimiz ayrı yazılmış. Doğru.
Güneş midir üstümüze doğan akşamdan geceden yarım kalan midir burada ayrı yazılmalıydı, hata yapılmış. Var mı bizim kadar vefalı, sevmeye sevilmeye kararlı bir hata yok. Yoksa sen mücevher misin? Yoksa senden mi alır taşlar değerini, doğru yazılmış. Yürür mü gemilerimiz böyle kaptansız pusulasız söyle demiş. Mü ayrı yazılmış. Doğru yazılmıştır. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yön adlarını yazımı ile ilgili bir yanlışlık vardır? A. Yıllar önce bu bölgeden güneye doğru göç ettiler. Güney doğru yazılmış küçük harfle. B. Ülkemizin kuzeybatı bölümü bugün yağışlı olacak. Kuzeybatı küçük yazılmış ve bitişik yazılmış. Ara yönler bitişik yazılır. Heyetler Güney Afrika turu için hazırlık yaptı. Eğer yön ismi yer isminden önce gelirse büyük harfle başlar. Doğru. D şıkkı Türkiye'nin doğusu yine karlara bürünecekmiş. Yanlış. Neden? Yön ismi yer isminden önce gelirse büyük yazılır. Sonra gelirse küçük yazılmalıydı. Burada doğunun D'si büyük olmuş. E şıkkı trafik Güney Marmara, Güney Marmara'da daha akıcıydı. Bakın burada yön ismi yer isminden önce geldi. Büyük yazıldı, doğru yazılmış. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmaların yazımı ile ilgili bir yan, yazım yanlışı vardır? A. T D K'nin yayımladığı yeni kılavuzu hemen alıp incelemeye başladım. Burada bir hata yok. T H Y'den ulaştığım bazı yetkililer seferlerde aksama olmayacağını belirtti. Önümüzdeki günlerde A B D'den A B D'den birçok bürokrat ülkemize gelecek, bir hata yok. Hepimiz UNESCO'nun paylaştığı raporları okumuştuk. Burada kısaltma kelime gibi okunduğu için ek de ona göre geldi. RTÜK'ten gelen açıklamaya göre izlenme oranları yükseliyor. Bakın burada RTÜK'ten demesi lazımdı. Ünsüz sertleşmesi olmalıydı. Yanlışlık burada, cevabımız E şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerde yer alan birleşik fiillerden hangisinin yazımı yanlıştır? A. Son bir haftada yağmur çamur demeden yüzlerce kilometre yol kat etmiştik. Evet, kat etmek, def etmek, bunlar bitişik yazıldığını ifade etmiştik. Kat etmek bitişik yazılmış. Doğru. Düzenli ders çalışan öğrencilerin başarılı olacağını öngörmüştük. Öngörmek de bitişik yazılmış. Doğru. Bütün uğraşları sonuçsuz kalınca o da bu işten vazgeçmişti. Vazgeçmişti yine doğru yazılmış. Taleplerini resmi bir yazıyla üst makamlara arz etti. Bakın arz etmek yardımcı fiille kurulmuş birleşik fiil. Burada bir ses düşmesi ya da ses türemesi olmadığı için ayrı yazılmalıydı. E şıkkı duyuru yapılır yapılmaz üniversite sınavına başvurdu. Yine başvurmak bitişik yazılacaktır. Cevabımız D şıkkı olacaktır.
Yedinci sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde D bağlacının yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bitkiler doğada hayati bir rol oynar ve ekosistemlerin dengesi için önemlidir. Fotosentez sayesinde bitkilerdeki klorofiller güneş ışığını enerjiye dönüştürür ve atmosferdeki oksijenin artmasına katkı sağlar. Ayrıca bitkilerdeki kökler topraktan su ve mineral alır. Bu da onların sağlıklı bir şekilde büyümelerini sağlar. Çiçekler de bir takım gö- görevler üstlenerek bitkilerin genetik çeşitliliğinin artmasına yardımcı olur. Sonuç olarak bitkilerdeki bu süreçler çevremizde var olan yaşamın sürekliliği için temel bir unsurdur. Bu da derken da burada bağlaç ayrı yazılmalıydı, bitişik yazılmış. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Sekizinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Yaptığımız tespitleri uzun bir makale şeklinde yayımlamayı düşünüyoruz. Tespit P harfiyle yazılıyor. Tespit şeklinde. Ya hata burada. Elini paslanmış bir metal parçası kestiği için tetanos aşısı olmuştu. Tetanos arkadaşlar S harfiyle yazılır. Doğru. Z ile yazılmaz, yazılmaz. Bunu karıştırmayın. Sırtındaki kahverengi pardösüyü çıkardıktan sonra içeri girdi. Pardösü bu şekilde yazılıyor. Doğru. Prodüksiyon şirketleriyle prodüksiyon şirketiyle üç yıllık bir sözleşme imzalamıştık. Prodüksiyon doğru yazılmış. Dün yapılan maçta takımımız kolektif futbola güzel bir örnek verdi. Kolektif tek L harfiyle bu şekilde yazılır. Çift L ile sakın yazmayın. Tek L harfiyle yazılıyor. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Dokuzuncu sorumuzdayız. Numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Ünlü İngiliz yazar son romanını yazabilmek için çok çalışmış. Bu kitap Türk milletinin tarihine ışık tutan güzide bir yapıttı. Yurt dışında kaldığı süre zarfında Almanca'nın inceliklerini öğrenmişti. Şimdi Alman özel isim C C yapım eki aldığı için sonrasında gelen çekim eklerini kesmeyle ayırmıyoruz. Burada da hata yok. Amerikalı bilim insanları okulumuzdaki bilgi şölenine katılacaktı. Zaten burada yapım ekini ayırmadık. Peki Fransızların bu güzel adaya yıllar önce ayak bastığını söyledi demiş. Şimdi burada Fransızlar dediğinde lar ekini biz burada kesmeyle ayırmıyoruz. Evet, ancak daha sonra gelen ekleri de yine kesmeyle ayırmayacağız. Lar eki özel isimlere geldiğinde kesmeyle ayrılmıyor. Lar eki alan özel isimde yine daha sonrasında çekim eki alırsa bir daha kesme işareti getirmeyeceğiz. Burada bir hata yapılmış. Cevabımız E şıkkı olacaktır.
onuncu sorumuzdayız. Yeni yapılan çevre yolu şehre ulaşımı kolaylaştırırken üst geçit ve alt geçitler sayesinde trafik akışını da hızlandırmaktadır. Ayrıca hava alanına giden yollardaki altyapı çalışmaları da devam etmektedir. Şimdi altyapı çalışması bitişik yazılır. Alt yazı deseydi ayrı yazılacaktı. Altyapı bitişik. Hava alanı yine burada bitişik yazılmalı. Hava yolu deseydi o ayrı yazılacaktı. Üst geçit ve alt geçit yine burada ayrı yazılmış, doğru yazılmış. Çevre yolu ayrı yazılmalıydı değerli dostlar. Burada bir hata var. Çevre yolu bitişik değildir, ayrı yazılmalıdır. Cevabımız A şıkkı olacaktır. on birinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yoktur? A. Akaryakıt fiyatları son zamanlarda artış gösterdi. Akaryakıt bitişik yazılır. B. Bilirkişi raporunu tutunca gerçekler ortaya çıktı. Bilirkişi yine bitişik yazılmalıydı. C şıkkı sönmüş bir yanardağın aktif olması mümkündür. Yanardağ bitişik olacak. D şıkkı akarsu aşındırması yükseltisi fazla olan bölgelerde sıklıkla görülür. Akarsu bitişik yazılmış. Doğru. E şıkkı bu ilaç atar damar ve toplar damarlar üzerindeki baskıyı azaltacaktır. Yine burada atar damar bitişik, toplar damar bitişik olacaktı. Cevabımız D şıkkı olacaktır. on ikinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uygun bir örnek vardır? Bir veya iki ögesi emir kipiyle kurulan kalıplaşmış birleşik kelimeler bitişik yazılır. Bakın burada kurala uygun bir örnek vardır diyor. Yani bize bir yazım hatası sormamış. A. Şehirdeki gökdelenler hepimizin gözünü kamaştırıyordu. B. Kopyala yapıştır şeklinde oluşturulmuş kitapların bir faydası yoktur. Bakın burada kopyala emir kipi, yapıştır emir kipi örneğini buldum. Bu mahalledeki gecekondu sayısı her geçen gün artmaktadır. Okur yazar oranımızı artırmak için çok ciddi hamleler yapmalıyız. Pazarladığı ürünlerin fiyatını her zaman oldu bittiye getirirdi. Burada bir yazım hatası sormadı. Ne dedi? Bir ya da iki ögesi emir kipiyle kurulan birleşik kelimeyi sordu. Bu da kopyala yapıştır olacaktı. Cevabımız B şıkkı olacaktır.